4-6 yaş grubundaki çocuklarımızı gelişmelerini sağlayarak topluma kazandırmanın gayret içerisindeyiz.
İlkadım Belediyesi Kreş ve Kültür Evi projesinin 7.si Karasamsun Mahallesi'nde hizmete girdi.
Başkanım buradayız, bakarsanız karşıya.
İlkadım Belediyesi tarafından 4-6 yaş grubu çocukların kişilik ve kimlik kazanmalarına destek olması amacıyla kreş ve kültür evinde dar gelirli ailelerin çocuklarına ücretsiz eğitim verilecek.
Şu anda 7. yaştık. 500'e yakın öğrencimiz var. Bundan da gurur duyuyoruz. Devam ediyoruz. Bir 8. diye açacağız. Yine imkanımız oldukça diğer mahallelerde de açmaya devam edeceğiz. Buradaki espri şu. Özellikle dar gelirli aile çocuklarının burada hizmet almasını arzu ediyoruz. Çünkü imkanı olan zaten bir şekilde parasını verip istediği yerde çocuğunu kreşe gönderebilir. Bizim derdimiz burada bu işi yapamayanları yapar hale getirerek, çünkü kendi çocukluğumuzdan kalan hatıralar var. Bizim zamanımızda böyle kurs murs hiçbir şey yoktu. Attım bayrağı Allah gayra şekliyle gidiyordu. Kimisi düşüyor, kimisi kalkıyor. Böyle bir hayat yaşanıyordu. Şimdi ise bu fırsatı yavrularımıza vermek için böyle bir yola koyulduk.
Başkan Necattin Demirtaş'ın 8 kreş ve kültür evi projesinde diğer kreşlerde de olduğu gibi Karasamsun Mahallesi'nde hizmete giren 7.sinde de çocuklar bir tarafta ders öğrenirken, kültür evinde ise veliler kişisel becerilerini geliştirerek kendilerine ek gelir sağlayacak.
Aynı zamanda büyüklerimiz için de biçki dikiş kursları da içine alan bir açılışını yapmak üzere toplandık. Bizim muradımız yavrularımızın kişilik ve kimlik kazanması için 4-6 yaş grubundaki çocuklarımızı buralarda gelişmelerini sağlayarak topluma kazandırmanın gayret içerisindeyiz. Karasamsun'umuza hayırlı olsun diyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Sağ olun.
Kurdele kesiminin ardından İlkadım Belediye Başkanı Necattin Demirtaş kreşi gezdi.
Başkan amcamız geldi. Hoş merhaba, hoş geldin. Hoş geldiniz. Başkanımız da bir gelin bak. Gelin buraya. Gelin, gelin, gelin. Böyle olmuyor. Hoş geldiniz. Aferin. Aha, bak. Tamam. Hile, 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 hile. Aferin. Katil olmasa.
Güzel koyalım, aferin.